Beşiktaş'la ilgili hocam öncesinde başlayalım.
Ya şöyle, Beşiktaş takımı, ben hocaya katıl, hoca ligler başlamadan söylüyordu Beşiktaş iyi takım, şampiyonluğun en büyük adayı diyordu iyi transferler yaparsa. Onu da gösterdiler bize. Şubat ayından beri mağlup olmuyorlar değil mi hocam?
Evet.
Çok iyi bir ralli yakaladılar. İyi bir takım, birlikte oynayan bir takım. Eksikleri yok mu? Var tabii ki onların da. Mesela yeni transfer geldiği zaman uyum sağlar diyoruz ya. Tipik örneği Rashica geldi, hemen oynamaya başladı, iş yapmaya başladı. Ama hani Rebic mi Rashica mı desen kalite olarak daha Rebic'tir.
Tabii ki.
Ama uyum sağlama, verim olarak baktığın zaman da Rashica görünüyor şu an itibariyle. Hem geçen seneden hem bu seneden. Onun haricinde ben Oxlade-Chamberlain'i zaten çok yakından tanıdığım bir oyuncu. Onun da mesela en büyük problemi sakatlıktı.
Beşiktaş'a geldiğinde de en büyük soru işareti oydu. Acaba istikrar sağlayacak mı?
Tabii tabii yani şöyle düşün, altın çocuklardan bir tanesiydi İngiltere'nin o genç yaşlarında. Pandemi döneminde Liverpool'un şampiyonluğunda bayağı bir forma şansı buldu. Ben bu maçta iyi gördüm Oxlade-Chamberlain'i. Zaten iyi olursa Bünyamin Hoca'nın dediği acaba bir ofansif oyuncu daha on numara düşünürler mi? Ben Oxlade'in orayı kapatabileceğini tahmin ediyorum.
Kapattığı zaman çok büyük katkı sağlar. Beşiktaş çok iyi kadro olur. Yerli oyuncu konusunda hocalar bayağı düşünecekler. Şimdi misal Chamberlain geldi, <coughs> Gedson, Amir, orta saha belli. Rashica, Ghezzal sağ taraf, sol tarafta Cenk'in takıma montesi çok önemli.
Doğru.
Hocayı bayağı bayağı rahat. Kalede bir problem yok değil mi? İcabında Onur'u Rozier'in mevkisine çekip orada da değerlendirebilir Cenk geldiği zaman. <coughs> Salih'ten vazgeçebilir hoca.
Hocam kimi oynatacak o zaman ya? E, Mert, Cenk, Onur mu diyorsun? Rozier'i de mi keser diyorsun?
Rozier'i kesebilir. Yani orada Onur'u kullanabilir.
Masuaku'nun
Bu yabancı sınırından dolayı.
Tabii. Cenk çok önemli.
diğer oynayabilir. Türk statüsünde biliyorsunuz hocam.
Ha, o çok rahatlattı hocayı.
Evet, o tür aynen, aynen.
O önemli bir oyuncu. E,
Tayfur transferi.
Savunma bölgesini güçlendirmek için transfer çalışmalarına yoğun mesai harcayan Beşiktaş, üç yıldız stoperden birisini kadrosuna katmanın planlarını yaparken, tam da bu noktada İngiliz ekibi Manchester United'ın stoperi Eric Bailly'yi transfer ettiğini açıkladı. Önceliği savunma hattına veren siyah beyazlılarda, Nino, Eric Bailly ve David Luiz isimleri listenin başını çekmişti. Bu üç isimden birini, her an yeni stoperi olarak açıklama ihtimali oldukça yüksek görünüyordu. Görüşmeler son aşamaya geldi. Brezilya ekiplerinden Fluminense forması giyen Nino, ön planda olsa da, yedi milyon euroluk çıkış maddesi, transferi zora sokuyordu. Bu fiyatın tek seferde ödenmesi zorunluluğu, yirmi altı yaşındaki futbolcunun siyah beyazlı formayı giymesinin önündeki en büyük engeldi ve Beşiktaş rotayı İngiltere'ye çevirdi. Tüm şartlar göze alındığında, tecrübeli teknik direktör Şenol Güneş'in, transferine sıcak baktığı oyuncu David Luiz olmuştu.
Şenol Hoca, Sivasspor mücadelesinin ardından, Başkan Ahmet Nur Çebi ve transferle ilgili yöneticilerle yaptığı toplantıda, Brezilya ekiplerinden Flamengo forması giyen otuz altı yaşındaki tecrübeli stoperden, bu sezon faydalanabileceğini, ancak bir sezonluk anlaşma yapılması gerektiğini ve maliyetin uygun rakamlara çekilmesi halinde, transfere onay verebileceğini iletmişti. Öte yandan, Manchester United'da top koşturan fildişi sahilli futbolcu Eric Bailly'nin de, on üç Ocak iki bin yirmi dörtte başlayacak ve on bir Şubat iki bin yirmi dörtte sona erecek, Afrika Uluslar Kupası'na davet edilme ihtimali, deneyimli teknik adam Şenol Güneş'in, bu transfere soru işaretiyle bakmasına sebep oluyordu. Takımdaki, Ganalı Amartey ve Gambiyalı Colley'in ardından, Bailly'nin de transfer edilmesi ve bu oyuncuların Afrika Uluslar Kupası'na gitmesi, hocayı savunma kurgusu konusunda oldukça zora sokacak gibi görünüyordu. Taraftar da bu transfere sıcak bakmıyordu. Ancak, tüm bu bilgilerin üzerine siyah beyazlı yönetim, Premier Lig devi Manchester United'ın stoperi Bailly'yi kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüz, fildişili defans oyuncusu Eric Bailly'nin nihai transferi hususunda Manchester United ile anlaşmaya varmıştır. Önemli hizmetlerde bulunacağına inandığımız Eric Bailly'e, şanlı formamızla üstün başarılar diler, kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız denildi. Beşiktaş tecrübeli stoper Eric Bailly ile bir yıllık anlaşma sağladı. yirmi dokuz yaşındaki fildişi sahilli stoper için Türkiye Futbol Federasyonu'nda lisans kaydı açıldı ve siyah beyazlılar, beş Eylül Salı günü sıfır birde, UEFA kadro bildirim süresi sona ermeden önce, Eric Bailly'yi UEFA listesine bildirdi. yirmi dokuz yaşındaki Eric Bailly, kariyerine İspanya'nın Espanyol takımında başlarken, iki bin on beş yılı ara transfer döneminde, Villarreal'e transfer oldu. Villarreal'de geçirdiği bir buçuk yıllık sezonda, kırk yedi maça çıktı ve bir gol, bir asistle oynadı. otuz sekiz milyon euro karşılığında Manchester United'a geçen oyuncu, İngiliz ekibinde oynadığı yüz on üç maçta, bir kez gol sevinci yaşarken, bir de gol pası verdi. yirmi dokuz yaşındaki stoper, geçen sezonu Fransa'nın Marsilya ekibinde kiralık olarak geçirdi. Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa Konferans Kupası'nda final hedefleyen Beşiktaş, ligin dördüncü haftasında evinde Sivasspor'u Omar Colley ve Milot Rashica'nın golleriyle iki sıfır yenerek, milli maç arasına moralli girdi. Teknik direktör Şenol Güneş karşılaşma sonrasında önemli açıklamalarda bulundu. Deneyimli hoca, kazanmak zorunda olduğumuz bir maçtı. Bugün oyuncular gayet iyiydiler, kazanma ruhunu sahaya yansıttılar. Sürekli rakip sahada oynadık. Oyun üstünlüğü skora yansıdı ve kazanma ihtiyacımızı giderdik. Stoper transferini bekliyoruz, olacağını düşünüyoruz. Bu zamana kadar hep bekliyoruz. Bekledim de gelmedi. Şarkıya döneceğiz. Elimizdeki oyunculardan sakatlar var, stoper için kulübün şartlarına göre en iyisini inşallah alırız ifadelerini kullandı. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş yönetiminde, David Luiz ismi gündeme gelmişti. Kartal'da Futbol A Ş yöneticisi Tarkan Ser transferle ilgili son gelişmeleri duyurdu.
Ser, David Luiz ile her konuda anlaşma sağladık. Teknik ekibin kararını bekliyoruz dedi. Chelsea, Arsenal, Paris Saint-Germain ve Benfica gibi Avrupa'nın dev takımlarında forma giyen Luiz, bir Eylül iki bin yirmi bir tarihinde transfer olduğu Flamengo'da, şu ana kadar doksan dört resmi maçta görev alırken, takımına bir gol ve iki asistlik katkı sağladı. Yönetim, stoper takviyesi için çalışmalarına yoğun bir şekilde sürdürürken, Eric Bailly hamlesi taraftarın tepkisine yol açtı. Manchester United'dan bonservisini alacak olan yirmi dokuz yaşındaki fildişi sahilli stoper için, Beşiktaş Eric Bailly'e iki artı bir yıllık sözleşme ve sezon başına iki nokta beş milyon euro maaş teklif etti. Siyah beyazlı taraftarlar, yönetimin bu hamlesinin ardından sosyal medyada harekete geçerek, Eric Bailly'nin çok sık sakatlık sorunu yaşadığını vurgulayan, Bailly'yi istemiyoruz etiketi ile yönetime tepki gösterdi. Tecrübeli teknik direktör Şenol Güneş yönetimindeki takım, en son yenilgisini Şubat ayının başında Sivasspor karşısında almıştı. O maçın ardından tam yedi aydır kaybetmeyen siyah beyazlılar, dün yine kazandı. Şenol Hoca'nın takımı, dün yine saat gibi çalıştı. Kişi kişi değil, takım olarak kazandı. Kaptan Necip yine görevini eksiksiz yerine getirirken formayı hak ettiğini yine gösterdi. Amir, bu sezona müthiş bir performansla başladı. Onun bu performans artışı tabii ki de Güneş'in bir eseri. Chamberlain beklenenden çok iyi çıktı. Yavaş yavaş takıma adapte olacak derken, hızlı bir performans artışı, takım adına önemli bir kazanım. Beşiktaş ikinci yarı, maçı kontrol ederken savunma ve orta sahanın uyumu dört dörtlüktü. Aboubakar, biraz yorgun gibiydi ancak, ikinci goldeki asisti ustalık işiydi. Beşiktaş, ezeli rakiplerinin yıldız transferleri karşısında eleştirilirken, transfer başarısı sezon başında değil, maçlar oynandıkça ölçülür. İşte Rashica transferi. Günler geçtikçe Rashica'nın transferi önem ve değerini gösteriyor. Kartal'ın en büyük transferi. Şenol Güneş takıma müthiş bir özveri vererek, takıma kazanma alışkanlığı kazandırmasına da şapka çıkarılır. Rashica ve Chamberlain, ilk kez birlikte, ilk on birdeydiler. Rashica için Beşiktaş, Galatasaray'a teşekkür borçlu. Böyle özel bir futbolcuyu, siyah beyazlıların kapmasına fırsat tanımış oldu.